Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben soracak olursanız iyiyim. Nereye gidiyorum? Annemlere gidiyorum, bir kahvaltı yapacağım. Kahvaltı yaptıktan sonra da Şile'ye yola çıkacağım. Yamaha'nın etkinliği var. Premium motorun. Test sürüşü falan da varmış. Ben de M T dokuza yazıldım. üç silindir, dört silindir motor hiç kullanmadım. Çok merak ediyorum. Bir hissetmek istiyorum böyle. Şeyden çok korkuyorum. Ben bunu alacağım, ben bunu alacağım, ben bunu alacağım demekten çok korkuyorum. Çünkü kafaya takınca almadan durmuyorum yani. Öyle bir <laughs> kötü yanım var. O yüzden de acaba sürsem mi sürmesem mi ikileminde kaldım. Biliyorum kendim yani, ben ne yapar ne eder o motoru bir şekilde alırım. <laughs> ama, ama aç yatarım. Vallahi denemek istiyorum, yapacak bir şey yok. Bugün de sınav var herhalde. Oho, kalabalık her yer. Arkadaşlar annemlere geldik. Yola çıkınca görüşürüz tekrar.
Yetişmeye çalışmanıza gerek kalmadan güzel bir sürüş olur. Herkes hazır gözüküyor. Hazırız. Otomatik vitesler bire taksın. Hocam da hazır. Hazırız, hazırız, hazırız. Buyurun hocam. Evet, yavaş yavaş. Acele etmeye gerek yok.
Bak, üçüncü viteste otuzda nasıl çekiyor?
Yemin ediyorum var ya, al üçüncü vitese. Bütün parkuru bitirirsin ya. Abi motor çok zevkli.
Vites geçişleri çok güzel ya. Çığlık atacağım şimdi. Uf. Uf. Egzozdan öyle güzel ses geliyor ki. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır.
Uf, çok güzeldi ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Kazasız belasız. Evet arkadaşlar. Motorumuzu sürdük. Testimizi yaptık. Manyak makine ya. Yani ne diyebilirim ki? Tek kusur bulduğum şey aynaları oldu. Gerçekten aynaları çok kötü ama ya.
Bir tane fotoğraf çekebilir misin?
Ne fotoğrafı? Motorla mı?
Ne?
Bineceksin mi?
Yok. Sadece bir fotoğraf. Ben abi şifresini bileyim.
Be- Bekle bakayım. Al aç.
Buyur abi.
İstiyorsan üstüne bin.
Hadi geçin bakayım, ikiniz de çekeyim ben.
Anne ya üstüne bin diyor da.
Bir.
Gel. Abla tut istersen. Gel buraya. Bas şuraya, sağ sol ayağınla.
Bas bas.
Heh. Çık.
Hadi bakalım. Korkma korkma.
Heh.
Gitmez motor. Tamam. Hadi ablan da çekeyim abla.
Aferin sana.
Tamam.
Sen de bin istiyorsan.
Kendin binebilirsin herhalde.
Of abla öbürküsüne bak. Abi çok güzel ya.
Çekte bindim. Motora binme yaşı kaç olmalı sizce?
Abla onun yaşı yok ya. beş yaşındaki çocuk bile biniyor. Yani geçmiş bile yaşı.
Anne, abi YouTuber.
Yani şu anda alsam kullanmam demez.
Abi YouTuber. Kamera.
Yani kullanır.
YouTuber mı? Aa.
Boyu da var.
Var. Kullanmak istiyor.
Aboneyim ben bu abiye.
Ama işte hani görüyoruz bu motor kazalarını falan görüyoruz ya.
Abla yani ona ona yapacak bir şey yok. Araba kazası da bir sürü var. Ama işte genelde motosiklet kazası konuşulduğu için insanların üstünde böyle bir algı var.
Evet.
İşte iki teker şeytan işi. Yani halbuki alakası yok.
Ama çok güzel.
Sadece işte bilinçlendirilmesi lazım. Yani kullanmaya başlandıktan sonra. Onun dışında herhangi bir sıkıntı olmaz.
Ehliyet alacağım iki.
Yani konu kişide bitiyor.
Çok istiyor. Çok. Arabadan çok motor istiyor mesela.
Ben ne istiyorum?
Abla istiyorlarsa heveslerini kırma derim. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ben abiye
Rica ederim. E tabii şimdi ondan buna binince mala bağlıyor insan. Biraz ısınsın motor da öyle çıkarız.
Oğlum alt tarafı bir kere sürdüm. Ne bu yabancılık? Yine her zamanki gibi geldik, yolumuzu yaptık, virajımızı yaptık. M T dokuzumuzu denedik. Premium Motor'a da herkes adına teşekkür ederim. İnsanlara böyle bir imkan sundukları için. Gerçekten kimseyi kırıp üzmediler. Bir tane çocuğa denk geldim. Ya üç ya dört defa falan motor kullandı. Normalde böyle bir şey yapmıyorlarmış. İşte boş olunca da böyle yardımcı oluyorlar. Örnek olunması gereken şeyler bunlar. Bu ne lan? Tekrardan teşekkür ederiz. Senede bir defa değil de böyle birkaç kere olsa o kadar güzel olur ki tadından yenmez. Ama tabi buna da şükür. Ama ben şimdi M T dokuz istiyorum. Ne olacak? Neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne yapıyorsunuz lan?